Merhaba arkadaşlar. Sümeyye öğretmenimin ve arkadaşlarımın yeni yılını kutlar. Sağlıklı, huzur ve başarı getirmesini temenni ederim. Görüşürüz.
Herkese sağlıklı, mutlu yıllar.
Hoş geldin 2021. Tüm dünya için barış, huzur ve sağlık diliyorum. Umarım 2020 giderken koronayı da götürür.
Yeni yılda her şey gönlünüzce olsun. Mutlu yıllar.
Sevgili öğretmenim ve arkadaşlarım, yeni yılda hepimize sağlık, mutluluk, huzur ve barış getirsin. 2020 gittiği gibi de koronayı götürsün inşallah. Mutlu yıllar.
Yeni yıl herkese neşe ve mutluluk getirmek dileğiyle yeni yılımız kutlu olsun.
2021 yılı herkese sağlık, huzur ve mutluluk getirmesi dileğiyle hoş geldin 2021.
Yeni yıl bizlere sağlık, mutluluk, huzur getirsin.
Bütün sevdiklerimizle birlikte sağlık dolu, huzur dolu, mutlu yıllar dilerim.
Arkadaşlar 2021 yılımız sağlıklı ve huzurlu geçsin inşallah. İyi akşamlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yılbaşı kartı yapacağız. 2021 sağlıklı, mutluluklu ve virüsüz gel.
Hepinize merhaba. Bugün yeniyıl dileklerimi sizlere sunacağım. Hepinize sağlık, huzur, mutluluk ve başarılar diliyorum. Mutlu yıllar.
Herkese sağlıklı ve mutlu bir yıl diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.
Etkinliğim var. Ve 2021 dileklerim. Hastalığın gitmesi, okulların açılması, ne kadar başarılı olsam da olayım ondan daha çok daha başarılı olmam. Herkese iyi yıllar. Görüşürüz.
2021 yılının sağlık, huzur ve mutlulukla dolu olmasını diliyorum. Herkese mutlu yıllar.
Yeni yıl sizlere sağlık, huzur, mutluluk, bereket getirmesi ve dünyamızın koronavirüsten kurtulması dileğiyle yeni yılınız kutlu olsun. İyi akşamlar.
Yeni yıl bize sağlık, huzur, sevinç getirsin. Hepinizi çok seviyorum. Hoş geldin 2021. Güle güle 2020.
2021 herkese huzur, mutluluk ve sağlık versin. İnşallah bu virüs de biter.
Covid'siz bir sene dilerim. Mutlu yıllar.
Mutlu ve sağlıklı yıllar diliyorum. Hoş geldin 2021.
Güle güle 2020, hoş geldin 2021.
Yeni yıl tüm insanlığa ve ülkemize barış, mutluluk getirmesini diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.
Hepinize mutlu yıllar.
Yeni yılın öncelikle sağlıklı bir yıl olmasını diliyorum. Okulların açılıp arkadaşlarıma ve öğretmenime kavuşmak istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu yıllar.
Benim yeni yıl dileklerim 2020 yılının güzel bir yıl olması, koronanın geçmesi ve tabii ki de sağlık.
Herkese mutlu yıllar.
Benim hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Bu yıl çok hüzünlü bir seneydi. Herkes ağladı, hastalandı. Bazıları korona yüzünden hayatlarını kaybetti. Ama bu sene umarım bize çok iyi gelir öğretmenim. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun.
2021 yılı herkese kutlu olsun. Nice seneler arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
2021 yılının mutlu ve huzurlu geçmesini diliyorum.
Herkese mutlu, huzurlu yıllar.
Benim yine yeni yılla ilgili hayalim YouTube'da 100.000 aboneye ulaşmak. İnşallah ulaşırım.